Merhaba arkadaşlar. Biz platform ekibi olarak YouTube'da da sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, ve şu an gördüğüm kadarıyla ons altın tarafında, e, iki bin üç yüz altmış yedi seviyesi kırılmaya çalışılıyor. Bunun hemen sizlerle bilgi paylaşımını yapmak istedim. iki bin üç yüz altmış yedi seviyesi bizim için şu anda direnç konumunda. Zaten, e, buranın üzerinde kaldığı müddet bizi iki bin üç yüz seksen sekize götürecekti. Bunu PlatformTube Telegram kanalımızda zaten arkadaşlarımızla paylaştığımız için bu seviyelere hakimler. Bugün de, e, bilmenizi istediğim şey şu. Dünkü yaşanılan, e, iki bin üç yüz elli bire bir geri çekilme olmuştu. Biz bunu iki bin üç yüz kırk dokuz olarak beklemiştik. Tam da iki bin üç yüz altmış yediyi kırdığı aşamada arkadaşlarımızla paylaşmıştık. E, yakın bir tahminde bulunup, e, güzel bir strateji yapmıştık orada. E, onun akabinde gelen ani yükseliş, e, alım gücünün istekli olması, e, bizlerde bu iki bin üç yüz altmış yedinin kırılması için, e, geçerli bir done olarak karşımızda. Fakat bugün akşam on yedi otuzda yanılmıyorsam bir Fed, e, Powell'ın yani daha doğrusu bir konuşması olacak. E, bu konuşma esnasında eğer ki doları değerli kılan cümleler ağızdan çıktığı takdirde, e, biz maalesef ki iki bin üç yüz altmış yediden geri dönüş görebiliriz. Bu da bizlere ilk etapta tıpkı dünkü bahsettiğim gibi iki bin üç yüz kırk sekiz demiştim ben ama dün iki bin üç yüz elli biri gördük. Ee, yine o seviyelere getirecektir. Ve eğer ki onsta alım bekleyenler varsa da, e, bu seviyeler ortalamasını düşürmeyenler için iki bin üç yüz elli birin de altındaki, e, destek konumu noktası olan, e, kaç, kaça denk geldiğini hemen söylüyorum. iki bin üç yüz otuzlara kadar, e, düşüşler gözükebilir. Ama tabii ki öncelik olarak bu Powell'ın konuşması bizim için çok önemli. Eğer ki, e, dediğim gibi onslar açısından önemsiz gözükmesini sağlayacak o olumsuz konuşmalar olursa iki bin üç yüz otuz küsürler bizim için aslında, e, güzel bir alım noktası görevi görür. Bugün altın için konuşacaklarımız üzerine daha detaylı bilgileri belki ilerleyen saatlerde sizlerle paylaşırım. Şimdi bana değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eğer ki aranızda Telegram grubumuza üye olmayan arkadaşlarımız varsa da oradan PlatformTube yazarak bizlerle iletişim sağlayabilir.